Araklı'yı gururlandırdı, Türkiye'yi gururlandırdı. Şampiyon, Araklı'ya evine hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şampiyon, başta tekrar ikinci kez dünya şampiyonu oldun. Biraz duygularını alabilir miyim?
İki kez dünya şampiyonu oldum. İstiklal Marşımızı okuttum dünyada. Güzel bir duyguydu benim için. Orada güzel bir mücadele verdim. Çünkü rengi belirlemiştik ama altın bizim hedefimizdi her zamanki gibi. Orada da en iyi dünya boks bayanı kadını seçilmek de çok güzel ve çok onur vericiydi benim için. Mutluyum. Yani İstiklal Marşımızı okuttum. Ailemi gururlandırdım, Türkiye'mi gururlandırdığım için.
Evet, şampiyon. Trabzonspor adına Trabzonspor'un bir sporcususun artık. Trabzonspor'a geçişiniz size bir katkı sağladı mı?
Manevi destekçim oluyor Trabzonspor. Her zaman arkamda olduğu için, yani dünyanın en büyük kulübünde olduğum için çok mutluyum Trabzonspor adına da. Benim için en iyi bir kulüpte olduğumu düşünüyorum. Bundan sonraki süreçte de yanımda olacaklarına inanıyorum. Karşılamada da yanımdaydılar. Her zaman destek veriyorlar. Zaten maçtan indikten sonra Ertuğrul Doğan, Zeyyat Kafkas beni aramıştı zaten. Başkanlarım aradı. Final akşamları da aradılar beni. Allah razı olsun her zaman arkamda durdukları için.
Evet, başkanım bir talihsizlik yaşadınız. Uçağınız Trabzon'a inecekken inemedi, Rize'ye indi. Araklı Belediye Başkanımız sizi Of'ta karşıladı. Of'taki karşılama nasıldı? İlk önce onu bir sorayım size.
Of'taki karşılama güzeldi. Ben de isterdim Trabzon Havalimanı'nda orada karşılamak, orada coşkuyla daha güzel olur diye düşünüyordum. Ama hava koşulları müsaade etmedi bize her zamanki gibi. Rize'ye iniş yaptık. Oradan Of'ta güzel bir karşılama gördüm. Hem kulübüm de geldi, karşıladı. Ailem, arkadaşlarım, dostlarım. Herkes güzeldi benim için. Yani çok ya geçenki dünya şampiyonası kadar değil de az oldu yani. Daha çok olabilirdi ama güzeldi benim için.
Evet şampiyon, bugün yalnız Araklı'da bu karşılamayı, bu coşkuyu göremedik.
Evet, bugün Araklımız biraz zayıf düştü halkımız olarak diyorum. Belediye başkanı şeyinden demiyorum. Halkımız yani destek bulmuyorum yanımda. Çok kişi olduğunu da sanmıyorum. Yani daha çok olabilirdik. Konvoyda daha çok kişi olabilirdi mesela. 8 araba değil de 50 araba, 100 araba olabilirdi. Ama kendilerine bırakıyorum ama bundan sonraki süreçte nasıl olur bilemiyorum.
Bence sizin gibi bir dünya şampiyonluğu Araklı bugün ayağa kalkmalıydı diye kendi içimden geçeni söylüyorum. Sayın şampiyon, şu anda gençler kategorisinde spor yapıyorsunuz. Bu normal kategoriye geçtiğiniz zaman acaba bu başarıyı Bulabilecek misiniz tekrar?
Gençlerde son senem Türkiye şampiyonumuz var önümüzde ve Avrupa şampiyonlarımız var. Bunlarda da bir dereceyle dönmek istiyorum tabii ki de Türkiye'ye. Trabzon adına da. Ondan sonra U22 olacağım. Orada da güzel dereceler alacağıma inanıyorum. Her zaman diyorum yani altın madalyayla döneceğime inanıyorum Türkiye'de, Avrupa'da. Yani hedeflerimiz büyük. Yani bizim önümüzdeki ablalarımız da küçük kategorilerden geldi, büyüklere kadar olimpiyat şampiyonları oldu. Ben de olacağıma inanıyorum. Yani herkes kendine güvenmeli zaten. En büyük iş zaten U22'de ve büyüklerde. Ben de kendime inanıyorum. Ağır siklette hem Avrupa hem dünya hem Avrupa şampiyonu olmak isterim yani.
Evet. Son duygularını alalım, bitirelim istersen. Araklı'ya bir seslenin. Yani bence Araklı bugün ayağa kalkmalıydı diye tekrar söylüyorum.
Evet, bugün Araklı cidden ayağa kalkması lazımdı. Çünkü iki kere dünya şampiyonluğu getirdim ve iki kere de kupa getirdim Araklı'ya. Yani ben zayıf bulduğumu düşünüyorum. Bundan yani nasıl desem yani elimden tutmaları lazım ve daha çok şaşalı olmasını isterdim. Yani sonuçta bir dünya şampiyonu geldi Araklı'ya. Karşılamasını isterdim halkımın. Kendilerine bırakıyorum.
Yani burada siyasi partilere, sivil toplum örgütlerine ve köy muhtarlarımıza büyük görevler düşüyor. Şampiyonumuzu umarım bundan sonra onur edebilmek için çok güzel çalışmalar yaparlar ve şampiyonumuzu onur ederler diyorum. Bu küskünlüğünüzü inşallah giderirler diyorum.
İnşallah.
Şampiyonum size ileride büyük büyük başarılar, büyük büyük altın madalyalar dileğiyle bu röportajımızı da kabul ettiğiniz için ayrıca teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Siz geldiğiniz için.
Son olarak söylemek istediğiniz bir şey varsa alayım.
<laughs> Herkes Allah'a emanet olsun diyorum. <laughs> Ne diyeyim?
Evet, evet. Biz de size teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Buradan Araklı'dan, şampiyonun evinden herkese hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın.